Hocam, sizinle geçen hafta yaptığımız konuşmada cümleleriniz arasında şöyle bir şey geçirmiştiniz. Empresyonizmin izlerini biz aslında Rönesans'ın içinde de bazı sanatçılarda görüyoruz demiştiniz.
Evet.
Bunu biraz açabilir misiniz acaba?
Açayım, şöyle açayım. O aynı konuşmada öyle zannediyorum, öyle hatırlıyorum demiştim ki empresyonizm evrensel bir eğilimdir.
Evet, evet böyle demiştiniz.
Kübizm bir defalıktır.
Evet hocam, böyle demiştiniz.
Belli yıllar arasında yapılmış, gelişime bağlı. Öncesini bilmezsen kübizmi anlayamazsın. Buna empresyonizm dahil. Ona bağlı. Ama empresyonizm böyle değil. Örneğin Rafael'le Tiziano'yu kıyaslayın. Tiziano daha empresyonist eğilimlidir. Özellikle son dönem işlerinde fırça vuruşları müthiş serbesttir. Hatta figürler mekan içinde erir gider bu serbest fırça işçiliğinden dolayı.
Evet.
Empresyonizm dediğim bu. Yoksa Tiziano 19. yüzyılın ikinci yarısındaki empresyonist ressamlar gibi resim yapıyor demek istemiyorum.
Tabii tabii, evet.
Ama böyle bir akımdır. Keza Velázquez empresyonizmin öncülerinden biri sayılır. Özellikle şey tablosunda, Nedimeler tablosunda mesela yakın çekime bakarsanız o öndeki prensin saçları maçları adeta Monet'in bir portresi gibidir. Yani bu kadar serbest fırçayla davranan bir adam. Dolayısıyla demek istediğim buydu. Yani yoksa empresyonizm ne yapıyor akım olarak? O güne kadar biline gelen resim aslı yakalıyordu. Özü yakalıyordu. Yani senin portreni yapıyor ama portrenin de özünü yapıyor. Yani kalıcı halini yapıyor. Empresyonizm bunu tersine çevirdi. Sadece ve sadece gelecek o anki durumu saptar hale getirdi. Bir anlık durumu saptar haline getirdi. Güneşin o an yahut havanın, suyun vesairenin o an peyzaj yahut figür her neyse üzerindeki etkisine yöneldi. Tam tersine çevirdi şeyi. Evet. Bunun da öncüleri vardı. Mesela Constable çok tipik. Turner bir başka açıdan çok tipik. Ön empresyonistlerdir. O yüzdendir ki Constable'ın Doğrudan doğruya peyzaj karşısında yaptığı eskizler, onlara sonra bakarak, onlara baz alarak atölyede yaptığı resimlerden bugün için daha ünlü, daha heyecanlı, daha şeydir. Çünkü ilk izlenimlerdir. Peyzaj karşısındaki ilk izlenimlerdir. Sanat filan düşünülmeden zaten şey bir figür, doğuştan sanatçı figür Constable. Bu arada bir anekdotunu da anlatacağım, unutma, unutturma bana.
Tamam hocam.
Bu yüzden ben derslerimde değerlendirirken bütün sanat tarihçiler böyle yapıyor. Bu tabiat karşısında yaptığı işleri atölyede bitirmiş olarak yaptığı işlerin önüne koyuyorlar. Çünkü onlar ilk heyecanlar. Fırça vuruşları falan çok serbest. Hatta bilmeseniz empresyonist olan dersiniz şeye. Halbuki 1820'lerde falan ölüyor yanılmıyorsam yani.
Evet.
Constable. Hikayede şu, trende gidiyor. Bu karşısında iki tane bir baba bir kız var yanılmıyorsam. Bununla sohbete giriyorlar. Bunun Constable olduğunu bilmiyorlar. Bu Doğu İngiltere'de yaşamış bir figürdür. Şey dönüyor, diyor ki bu Constable'a, beyefendi diyor, bu çayırlıklara Constable ülkesi diyorlar. Biliyor musunuz? Farkında mısınız? Hiç bozmadan Constable şey diyor. Evet farkındayım diyor. Böyle bir anekdot da var.
Evet, evet, çok güzel.
Yani
Evet hocam, çok teşekkür ediyorum.
rica ederim.
Sağ olun.